Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Düşkünü TR'den Emir. Bugün sizlerle 1v1 oynuyoruz İsmail'le.
Başladı mı? Başlamadı da. Tamam. Geç lan yerine. Geç lan yerine.
Merhaba desene oğlum.
Merhaba.
Merhaba demediğin için böyle bir şey yaptım. 3, 2, 1 başla. Abi. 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 Gel lan. Gel. Yürek mi yedin lan sen? Yürek mi yedin? Ölürsem var ya rezil olurum falan. Ölüyordum ama. 1,5 kalpti.
Lan okum yok.
Bak.
Bir dakika bir dakika dur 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 dur. Ya okum yok. Sağ tuş falan yapıyorum, gelmiyor.
Geldi elinde şu an.
Elimde mi?
Evet.
Bak atılmıyor. Bak sağ tuş yapıyorum. Şu an elimde mi?
Evet.
Lag var o zaman bende.
Bende de daha deminki elde öyle olmuştu.
Hadi git git yerine git yerine git.
3, 2, 1.
Ya oklama hayır.
<laughs>
Ah geldi tamam, ok geldi tamam. Bir dakika.
3, 2, 1 başla.
Okladım, ok geldi yalnız.
Bak oklamanın yararları. Aa, yeter lan. Hadi.
Abi nasıl ölmüyorsun ya?
G, G. Neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Devam ediyoruz arkadaşlar, ikinci part şu anda. Birinci partta bunu 2-0 yendim. İkinci parttayız.
E'ye bastım al işte. Ballı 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 vallahi ballı. Git git git. E'ye bastım ya.
G, G. 0. Yes. Oh! Korktum lan. Abi. Abi. Hayır, ölmek istemiyorum. Daha çok gencim.
Öl artık ya, o kadar vurdum.
Benim ailem var. Ho ho!
Abi o kadar vurdum ama ya.
Aman tanrım. Yarım kalp. <laughs> Ölmek istemiyorum. Bir el daha çekek mi? Çekek mi?
Çekelim.
Hayır, video bitmedi daha.
Tamam çekelim.
Tamam, 3 round olsun. 3. roundda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Devam ediyoruz arkadaşlar. 3. rounddayız. Hadi bakalım. İlk iki round 2-0 yendim. <laughs> Abi. What?
What the... Abi.
Gene mi sen aldın yuh ya? Çok ballısın yalnız var ya.
Bal mı?
Tabii bal oğlum. Bir dakika bak gene bana ok gelmedi. Bir kere vur beni okla. Bak gene gelmedi. Bir daha vur.
Şu anda elinde tutuyorum bak, seyirciler bile görüyor.
Ay yay var, yay var, ok yok.
Tam yayı çektin şu an.
Çekiyor mu?
Evet çekiyorum.
Attı mı lan? Bak atmıyor. Bırakıyorum.
<laughs> Allah'ım ya.
Aa olta da yok.
Bak kılıcın mı var?
Aynen.
Kılıcını aşağıya at. Lan kılıcım gitti. Abi.
<laughs> Alacağım.
Tamam. 3 2 1. Tamam. 3 2 1 başla.
Geldi mi kılıç?
Evet.
Ay benim yayım yok ama ya. Ya oltam yok ya.
Oy, oltaya bak.
Ya oltam yok ya. Ya oltam yok ya. Ya oltam yok ya. Alacak ya. Bana ne, ben saymam ki bunu. Bana ne ben.
Laglı oyun diyeceğim.
Yo benim lagım yok.
Beğendiyseniz beğenmeyi.
Ve yorum atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.